Devran Koleji Uzaktan Eğitim Sistemi'ne hepiniz hoş geldiniz değerli öğrencilerim. Ee, geçtiğimiz hafta cümle türleri konusunda fiilimsilerin adından bahsetmiştik. Bu haftaki dersimizde ben fiilimsileri birazcık daha ayrıntılı işleyeyim istiyorum. Ee, bir kere fiilimsiler ne demek, oradan başlayalım. Fiilimsiler, diğer ismiyle eylemsiler. Kelimelerin anlamlarına lütfen dikkat edin. Şunu her zaman söylüyorum, Türkçe'de, dil bilgisinde hiçbir şekilde ezber yapmamıza gerek yoktur. Sadece bazı konuların çok küçücük ayrıntıları vardır ezberlememiz gereken. İşte mesela kip eklerini ezberlemek zorundayız. Ama onun dışında ezberleyeceğimiz herhangi bir şey yok. Şimdi dolayısıyla fiilimsiler sözcüğünden hareket ederseniz fiilimsiler fiil gibi görünen ama fiil olmayan şeyler. Peki fiil gibi göründükleri kısım neresi? Arkadaşlar hepsinin kökleri fiil. Yani bu sözcükler fiil köklerinden türeyecekler ama daha sonra kip eki alamadıkları için fiile dönüşemeyecekler. Öyleyse lütfen asıl büyük cümlemizi hatırlayınız. Lütfen şu ifadeyi hatırlayınız. Bir fiilin fiil olabilmesi için kip eki alması zorunluydu. Yine küçücük bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Ee, kök ifadesini kullanırsa arkadaşlar Ö S Y M, o zaman kelime isim kökü mü fiil kökü mü ona bakarım. Ve biliyorsunuz ki kelimenin fiil kökü olduğunu bulmak için aklınızdan bir mekmak eki getiriyordunuz ve ona fiil kökü diyordunuz. Ama burada size bu kelimenin türü fiildir dediği zaman kelimenin tamamını, bitmiş halini soruyor ve bir kelimenin de fiil olabilmesi için kip eki alması zorunludur. Yani dışarıdan baktınız, kip ekini gördünüz. Eğer o kelime kip ekini alabilmişse fiildir. Fiilimsiler de lütfen dikkat edin, fiil köklerinden türeyecekler. Yani hepsinin kökü fiil. Yatmak, uyumak, sormak, gezmek, görmek, aramak gibi. Hepsinin kökü fiil. Ama bunlar kip eki alamadıkları için fiil olamıyorlar. Peki hangi ekleri alıyorlar? Arkadaşlar bunlar yapım eklerini alıyorlar. Bütün fiilimsi ekleri yapım ekidir. Yapım eki ne yapıyordu? Bir kelimeyi farklı bir kelimeye, farklı anlamda ya da farklı türde bir kelimeye dönüştürüyordu. Demek ki fiilimsiler neymiş? Fiil köklerinden türeyip aldıkları yapım ekleriyle, aldıkları yapım ekleriyle isim, sıfat ve zarf görevi kazanan sözcüklerdir. Hepsinin kökü fiildir. Daha sonra yapım eki alıyorlar. İsim, sıfat ve zarf görevi kazanıyorlar. Öyleyse gelin fiilimsilerin seslerine kulak verelim. İsim fiil size ne diyor arkadaşlar isim fiil? Diyor ki ben aslında fiildim ama neye dönüştüm? İsme dönüştüm. Sıfat fiil ne diyor arkadaşlar? Ben aslında fiildim ama sıfata dönüştüm. Zarf fiil ne diyor? Ben aslında fiildim ama zarfa dönüştüm. Fiil olan kısımları neresi çocuklar? Fiil olan kısımları kökler. Daha sonra ekleri alıp ne yapacaklar? Türleri değişecek.
İsim fiil eklerimiz ma, me, ış, iş, mak, mek. Biz onu kısaca mayışmak diye toparlıyoruz biliyorsunuz. Demek ki biz fiil köküne ma, me ekini getiriyoruz. Iş, iş ekini, mak, mek ekini getiriyoruz ve onu isme dönüştürüyoruz. Sıfat fiillerimiz diğer adıyla ortaç. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş eklerini alıyor. Fiil olan kelimeler ve daha sonrasında bu ekleri alarak sıfata dönüşüyor. Zarf fiillerimiz neler? İp, ince, eli, ken, madan, dıkça, asıyacasına, dığında, e, r, mez, e, e, a, e eklerini, arak eklerini alarak fiil köklerine gelen ve sonradan da zarfa dönüşen ekler. Gelin şimdi fiilimsilerin ayrıntılarına göz atmaya başlayalım. İlk olarak mastardan başlayalım. Arkadaşlar bütün fiilimsi türlerini ayrı ayrı e, videolarda anlatmak istiyorum. Çünkü kendilerine özgü kuralları ve kendilerine özgü durumları da var. İlk olarak mastarla başlayalım. Mastar biliyorsunuz isim fiil demek. Peki isim fiil ne demek? İsim fiil demek arkadaşlar fiil köklerine ma, me, mak, mek, ış, iş eklerinin getirilmesiyle yapılan kelimeler. Örneğin bu buluşmayı ayarlamak çok zor oldu dediğimde bakınız buluşmayı derken buluşmayı derken buradaki ma fiilimsi ekimiz. Ayarlamak derken buradaki mak isim fiil ekimiz. İsim fiiller fiillerin isimleri, yani gerçekleşmekte olan faaliyetlerin isimlerine isim fiil diyoruz. E, kapıdan öyle bir çıkışı vardı ki endişelenmemek mümkün değil. Buradaki çıkış ve endişelenmemek fiilimsi ekleri. Lütfen dikkat edin. Bu noktada size çok önemli küçük bir şey göstermek istiyorum. Mekmak ekleri her zaman öğrencilerin kafasını karıştırır. Mesela gel mek dediğinizde, gel mek dediğinizde bakın bu mek fiil kökü olduğunu gösteren bir kısa çizgi. Burada aslında mek yok. Ben onu kafamdan getiriyorum. Mesela diyorsunuz ki işte uyumak. O kısa çizgiyle mak yapıyorum. Bu şu anlama geliyor. Bu kelime fiil kökü demek. Gelmek bu kelime fiil kökü demek. Ya da almak dediğinizi düşünün. Almak fiil kökü demek. Buradaki mak, bir daha söylüyorum, o kısa çizgiyle gösterdiğim mak, fiil kökünü bulmak için benim zihnimden getirdiğim bir şey. Yani Süpermen, o gerçekte yok. Ama siz tutup da bu kelimeye şöyle gözle görülebilir bir mak eki getirirseniz artık arkadaşlar bu fiilimsi ekidir. Bu mastar ekidir ve bu kelime artık bir fiilimsidir. Lütfen bu ayrıntıya dikkat edin. Uyumak derseniz kısa çizgiyle gösterdiğinizde kökü göstermiş olursunuz. Ama tutarak buraya bir tane mak yazdığınız zaman kanlı canlı gözünüzün önünde bir mak eki geldiğinde arkadaşlar bu artık fiilimsi demek olur. Olur mu? Lütfen mekmaklarla ilgili ayrıntılara dikkat edin. Zihninizden getirdiğiniz mekmak kökü bulmanıza yardımcı olurken buradaki mekmak cümlede kanlı canlı karşınızda gördüğünüz mekmaklar. Anlaştık mı? Fiilimsilerin içerisinden en kolay bulunanlar isim fiillerdir. Çünkü ek sayısı da azdır ve çok rahat ortadadır.
Ee, dediğim gibi kendine özgü ayrıntıları var. Şimdi onlara küçük küçük girelim. Mesela biz bu mame ekini daha önce bir yerden tanıyoruz. Biz mame ekini nereden tanıyoruz arkadaşlar? Olumsuzluk eki değil mi? M M A olumsuzluk eki. Peki ya biz olumsuzluk eki olan M M A ile isim fiil eki olan M M A'yı nasıl ayırt edebiliriz? Evet, oldukça basit, cümlenin anlamını çıkarabilirim. Diyorum ki ben yanında yokken onunla konuşma. Konuşma. Faaliyeti yapmamasını istiyorum. Dikkat ettiniz mi? O zaman buradaki ma ne oldu arkadaşlar? Olumsuzluk eki. Ama seninle bu konuşmayı yapmak için uzun zamandır bekliyorum dediğinizde buradaki konuşmayı derken arkadaşlar bir faaliyet gerçekleşecek ve onun ismi. Ve zaten dikkat ederseniz kelimede olumsuzluk yok. Mesela diyorum ki e, gitme bir adım bile benden uzağa dediğimde gitme normal bir fiil, oradaki M M'da olumsuzluk eki. Ama gitmeni hiç istemiyorum, lütfen kal dersem gitmeni ne olur arkadaşlar? İsim fiil eki olur. Bu birinci ayrıntımız. İkinci ayrıntımız da şu arkadaşlar. Ee, bazı sözcükler isim fiil eklerini alıyorlar. Hani dışarıdan baktığında fiilimsi ekleri var ama onlar artık fiilimsi olmuyor. Bir varlığın adı oluyor. Nasıl ki benim adım Ebru, onun da adı işte yemek ya da onun adı çakmak ya da dondurma. Fiilimsi eki almış görünüyor ama aslında fiilimsi olmuyor ve kalıcı isim oluyor. Örneğin sarma, dolma, bağlama, dondurma, danışma, giriş, çıkış, çakmak, yemek, ekmek bunlar kalıcı isimler. Şimdi e, ikisini bir arada göreceğiniz bir cümle yazmak istedim. Ailece yemek yemek çok büyük bir mutluluktur. Bakınız, yemek yemek. Birinci yemek yediğimiz her türlü besinin ortak adı. Değil mi? Her şey, masadaki her şeyin ortak adı yemek. O isim, kalıcı bir isim. Onu fiilimsi olarak düşünmeniz gerekmiyor. Ama ikinci yemek ifadesi ne yapacaksınız? O faaliyet gerçekleşecek. Yemekleri ne yapacağız? Yiyor olacağız. İşte buradaki yemekte isim fiil oluyor. Mesela annem sarma sarmaya çalışıyor dediğinizi düşünün. Birinci sarma kalıcı isim, yiyeceğin ismi. İkinci sarma faaliyetin ismi. O da fiilimsi oluyor. Sanırım anlaştık. E, hattı zatında her şey aynı yere varıyor arkadaşlar. Okuduğunuz cümlenin anlamını çok iyi irdelemek zorundasınız. Eğer cümlenin anlamını çok iyi anlarsanız bütün konular çok rahat. E, son nüansımız arkadaşlar bu konuyla ilgili üçüncüsü. Bazı isim fiiller cümlede sıfat görevi kazanabiliyor. Yani aslında evet o bir isim fiil. Doğru, fiilimsi, isim fiil. Ama cümlede öyle bir kullanıyoruz ki onu artık sıfat oluyor. Mesela diyorsunuz ki süzme yoğurtla yapılan ayran daha lezzetli oluyor. Süzme yoğurt dediğinizde süzme ne oldu? İsim fiildir. Ama yoğurdu göstererek ne oldu arkadaşlar? Sıfat görevi kazandı.
İki yakayı asma köprüyle birleştirecekler dediniz. Asma köprü, asma köprünün özelliğini verdiği için sıfata dönüştü. Ya da bu zorlama bir konu, yapma falan dediğimde zorlama konuyu gösterdiği için ne oldu? Sıfat oldu. Zaten bunu size ekstra sorar. Der ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil sıfat görevinde kullanılmıştır ya da sıfat isim fiilden oluşmuştur diyebilir. Arkadaşlar ilk uygulama ödeviniz burada karşınızda sekiz tane cümle, altı tane cümle var. Bu cümlelerde geçen isim fiilleri bulmanızı istiyorum. Bir sonraki videomuzda ayrıntılı olarak sıfat fiilleri konuşuyor olacağız. Hoşça kalın.